Alarsız, çıkın o yayından. Benim yarın yayınım var. Gelir bende izlersiniz. <gülüyor> <gülüyor> Good job ben. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm YouTube. İnşallah aleyküm. abone olursunuz ya. Acaba bu Whatsapp'a niye bağlanmıyor? Bağlantı bekleniyor. Aa internet yok diyor. Faturayı ödemeyi mi unuttum lan yoksa ben? Ali bir seni arıyorum. Ara. Aradın ya oğlum yayına gelmeden. Ödenmemiş Batı öderiz Kavda Kemal Dorek berat <laughs> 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 Kendini virüs yedi ve attı kapandı <laughs> Aşkım ödeyeyim mi paran yoksa ben Aşkım ödesene ya Ben valla kadınlar bir şey Ben bu duruma çok karşı olduğum için ilişkimizin <laughs> başından beri hep özgü ödetiyorum sorun Bu duruma karşıyım Her yerde mekanda her yerde Özgür edeceğim Ödeteceğim Diyar Mastı'nın kafası market <laughs> sosyalı <soşiyo> <dileyim. gülüyor> <laughs> Bak hala düktüm arkaya. Valorant'ı da özlemedim değil <laughs> bu arada. 7 you kill 3. Geç oğlum, canı robman. Bir dakika. Kanka şu 5. çizgi <laughs> bak 1 2 3 4 5'e gel. 2 kere sektirip şu kuyruğa atıyorsun. Aynı şeyle 7 you kill 3. İçeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye direkt B'ye gidiyor. 2 kere. Şey zırp çocuğusun, başka bir şey değil. <laughs> ya Peki, ya şu o kadar. Yani şu oka da yani İnanmazsın Direkt abi şu şey, oku izle be. Direkt direk B'ye gidiyor. iki kere. <laughs> yani buna da bunu da yersin artık ne diyeyim yani. <laughs> Sözüm de bu çocuğusun başka bir şey değil. Beyza'la gel en geriye kadar gel. Bu geri geri gel. Aynen. Dön. Şu şeyin ucu var ya. Bak şuranın ucu var ya. Evet. Tam oraya. Tam oraya bir kere sektirerek pulun biraz altı. Pulun biraz altı. <laughs> at at kaman. <laughs> Ee? şu anten var ya. Arkadaşlar e, Antenin bize yakın olan Samet. tarafına bak. Bize yakın olan tarafı. Samet, bir sonraki oraya fullle oraya fullle. <laughs> bize yakın olan tarafına fullle. Allah ya Rabb'im. Senin <laughs> gitti. <gülüyor> şey yap. Patronuz yap. Biliyorsun patronuz da o Şöyle tutarım ben mesela say. Biraz daha yumuşak yapmalısın Crox'çum. Böyle aynı... hani Tamam nasıl? Exploit da yok. Crox'çum. Ben daha da. Bravo, gözünü seveyim şu an cevap ver ya. <laughs> Lan ya. <Rabbi>. Efendim? Ya <laughs> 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 Allah senin belanı versin. Yeah. Oto <laughs> yıkamacı gibisin ya. Yaladın yutun ya. Tamamdır canım benim. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım kendine iyi bak. Senin de Allah belanı vermesin. Koklamasaydı. <laughs> o oh, çocuk amacı gibi Teşekkürler. Sen ne pisliksin ya. Aa, koli koklanır mı? Koliyi bu kadar istediğini bilseydim iki tane yaptırır ikisinin arasına sokar değdiri getirirdim ya. Bu ne böyle? Her bu salak şarkı kimden geliyor ya? Alo! <gülüyor> Herkes evladı <laughs> bana yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım. Detay vermeyeyim. Hayvanın -ha! gözleri var lan. Fantezi yapıyormuş. Oha onunkiler orada mı? Yok lan orada değil lan memeleri o iyice. Kaç kere? geri zekalı. Kaç kere görüyoruz hayatta ne bileyim ben. Fantazi. İntikam zamanı intikam, i̇ntikam Aa, istiyorum. Aha VK'lar gelmiş. Onların kanlarını Allah içeceğiz Fatih abi. Onların kanını kaka. içeceğiz. Buna koymaya ben, ben, geliyorum. Ver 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 ısırıp amını ocağını ısırıp ok atacağım onun bacağını kişiye kaka. kaka. Ağlayarak bir şeyler anlatıyorum Cem. <gülüyor> <gülüyor> Oha ya ne, şarkısı, ya ne şarkısıydı o? Ne şarkısıydı o? Biz de kemalciyiz anasını satayım. Vazgeçmekten korkmadığın bir şeyin var mı? Dedim. <laughs> adam, <gülüyor> adam bana eriyor, eriyor. <laughs> Bego rahat lan bu gece, bu gece bu çocuk rahat oluyor. <laughs> <laughs> you must be good then if you are. <laughs> Allah. <gülüyor> bu çocuk bu gece rahat oluyor lan. Bu ses kapanmazsa hepiniz ağır gireceğim. Video sesi mi? lan bu çocuğu. Adamın salakları. Pastil time. Bir şey söyleyeceğim böyle zıt pırt pastil emcüklemenin bir zararı var mı? Evet var. Emcüklemek <laughs> ne var? <gülüyor> <gülüyor> ya? Açtırır. Yo var dokuyu köreltiyorsun. Hangi dok? İshal yapar abi. Yo küçültür. Neyi? Ereksiyon sorunu yapıyor. Ya anasının. Kuşu öldürüyor. TikTok çekiyor. <laughs> <laughs> Oğlum ya niye kandırıyorsunuz ya? <laughs> ben bayağıdır dinlemiyordum. Bakalım aklımda kalmış mı? Çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi dinle. Yaza girdik. Ne ki <laughs> gölge çok sıcak geçer, geçer gecesi, gecesi de öyle. Bana girdim. Hadi, Hadi ben bırak boş, boş ver. Gelmesin, gelmesin madem hatunu, hatunu gördüm. Bir, bir, elim bir de elimde açtı kapağı dedi akabinde. Buz gibi oldu. Kanım doldu. Benim benim sıralı şarkı yapacak kişi Rocks. Did it not Kim dedin, Kim ne dedi Hava sıcaktı, aktı, döktüm i̇şte kafa Gel gel gel. gel. Oğlum, Twitch, Twitch e ne oluyor lan? Gerçekten videodaki herkesin kostümü güzel, farkında mısınız? Değişik Evet, ben de dahil. Tamam ağır geldi? Evet ağır çok teşekkür ediyorum. Ya yine mi sesim patlıyor ya? Yeter. Biraz daha uzak koyayım. Ooo nasıl gözüküyor <laughs> işte ya? Cük. Biraz daha uzağa koydum yani, evet, sesimi. Gördüklerim çok kötüydü biliyor musun Katar yine? gördü ya? Arkadaşlar bakın gerçekten mikin çok güzel bir mik. Ama sadece bulunduğum ortam çok da e, boş olduğu için... Eko mu oldu? Değişmedi. Ama Ekse sen de bu eko sorununu çözmeyeceksen niye mi çetlesin Ekse? Ne yapacağız biz bu ekoyla? Özür dilerim o da arkada duruyor. <laughs> eko olmasın. Biri çok mantıklı bir tavsiye verdi. Mikrofonun sesini kız ve dibine sok dedi. Dur, dur. <laughs> Bir dakika. Kulak <laughs> yeke. Tamam şu an iyi mi? Şöyle elimde tutam da bari ne lan ne yapacağım ya? Şu an daha iyi mi çetin? Ne yaptın? Ne bileyim ne yaptım? <laughs> kırdım. Ya nazar değdirdiniz ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ya şimdi elimde bununla yayın yapmak zorundayım ya. Mikrofon tutacak yerini kırdım ya. Çok saçma. Neyse böyle yayın yapam bari. Şu an iyi mi? Masaya koyayım. Nasıl olur ki? Yani? Böyle iyi mi masaya koydum? Düzeldi mi? Belki düzelir. Yine yangında yine ben. Nasıl oldu? İyi mi? Tamam. <laughs> Aa Kekri. Aa ses duyuyorum. Artık sen varsın Bözyö Kekri. Tek başına. Katirne sen de duyuyor musun Katirne bunları? Aa, sadece Ay. tek başına karanlık ormana geleceksin Kekri. Bir kişiyi almayalım mı yanımıza abi? Tek başına. Ne yapacağız? Gelirler ya? karanlık ormanda. Ne olur bir kişi daha götüreyim yanımda. Karanlık ormana bekliyorum. Ne Hadi yapacaksınız karanlık ormana Allah. gelmezsem ne olur peki? Allah. Gelmezsem ne olur karanlık ormana? Geleceksin. Hadi bakalım. Gel ee. gelmezsem ne olur? Ya kırdınız çet gel ya. ya. Evet, tamamdır tamamdır. Hadi, Hadi bakalım. bakalım. Geleceğim geleceğim ama. Ya. Geleceğim ama tek gel ha. Bana tek diyorsun tek sen gel tek gel, sen gel. tek. Rahat da sen, sen rahat, rahat, kal. rahat kal. Sen rahat, sen rahat kal. ol ya. Rahat ol. Bana koyayım gerekirse. Biz buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi lan oradan. Ne karanlık orman beni <laughs> çekecekler ya. Abi Amerika'dayım Dodge Charger alıyorum aylık 500 dolar. Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver. Hadi. Her ay yer kırmızı Yarım Hiçbir şey yok bir şey demedim. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Tamam. <laughs> Hiç <oyun sevme. gülüyor> Ali senin götürsükerim. Ali Sen Sen benim gibi sevmem. benim gibi Ayağını Sevme, sevme adam. Ana kodumun çocuğu. Ana ne söylerim orada? Ali senin ana ne söylerim amca bak. Stiker git. <gülüyor> <gülüyor> Hala mı çok bağırıyorum? <laughs> Ne koy? Nereden düştü ya? ya? Abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü. Ya bana mikrofonu bok gibi yazıp durmayın Allah aşkına moralim bozuluyor. Hala sesim kötü mü? OBS'ten filtre koysana. Nasıl yapacağım onu? Yardımcı ol bana hemen nasıl yapacağım onu? Filtre, OBS, ses filtresi var sayılan. Nasıl ekleyeceğim? Ekse öyle bir şey varmış araştırabilir misin iki dakikada? ben bunu anlamak için kendi yayınımı izleyeceğim. Bir dakika bekler misiniz? Yayınımı izleyeceğim. Bir dakika bekler misiniz? Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abo. Abo bozuldu. Abo. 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 Ve sürekli donet ki. Nesibe geliyor. Çözdüm lan çözdüm. kötü değil sesin gayet iyi geliyor bence demiş. Serhan çok teşekkür ediyorum desteğin için. sandık sonsuz bir donet döngüsü başlattım. Çok sağ ol. Alihan Pehlivan Twitch Prime abone olmuş. Bu arada Serhan tekrarın bitsi için çok sağ ol. Alihan Pehlivan abone olmuş. Hoş geldin Ahmet Aşk Prime'la abone... <laughs> Hoş geldin. Solens Tarifler 3 TL yollamış. Daha söz verip izlememiştim. Daha söz verip izlememiştin. Lütfen izle ne olur. Ne yolladın ki? Almanya'da market alışverişi. Aha ama 45 dakika bu video. Yani 45 dakika yayında video izleyemiyorum herhalde. 45 dakika çok. Çınar mı gelmiş? Çınar hoş gelmiş. Bir Çınar'ı gördüm sanki. Kastım kendimi. Lel. <laughs> Yapıyor ha bu işi. Vallahi. Böyle çı çı küçük elit de bir izliyorum. Bu yapıyorsun yani. Biri de şey yazmış bu kız konuşmasa çok güzel. Bir gün gözlerin <laughs> bir noktaya dalarsa bil ki o gün seni düşündüğüm gündür. Bir gece yarısı titre yere uyanır. lan! mal. Sen kendine bak. Ya daha çocuk konuşmadan oyun yazmaya başladınız chat sizde ya. Vallahi buldum sizin. Sizi hackledim. Bir ki o gün resmini öptüğüm gündür. Hadi. Eyvallah çetim. Bu sözün zaten kime gittiğini biliyorsunuz. O yüzden bunu açıklamıyorum size. Öpüldünüz chat. Bye bye. Bugün başka edit çıkmamış tamam. mı? Bunu izledik dur bakalım. Başka edit var mı diye bakacağım. Ben kimseyi sevmedim.